Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TANUKİ Sprout kostümünü deneme maçlarına çıkacağız. Biliyorsunuz sanırım Tanuki Jesse adlı bir kostüm de vardı oyunda. O yüzden hemen böyle bir e, ona bakmak istiyorum. Evet, e, TANUKİ Jesse bu muydu galiba? Evet, TANUKİ Jesse görüyorsunuz, aynı altta bir kostümler gelmiş. E, neyse artık çok şeyler yapmayalım. Ben zaten vardı Zümrüt Prince, e, Sprout ama bu kostümün de gelmesi iyi oldu. Bayağı iyi bir kostüm zaten kendisinde. E, hemen maçımıza geçiyoruz. Ama arkadaşlar lütfen videodan önce bunu söylüyorum. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. E, bunlar bana çok destek olur. Ve harita çok kötü. Dehşet kötü. Harita dehşet kötü. Maç ya yenildik. Çünkü onlarda uzun atıcılar var. Üçü de uzun atıcı, bizim benimki ben yakınım e, atıcım. Olmaz olmaz. Bu maçtan çıkmaz hiçbir şey. Hızlı maç. Ama böyle yiyor ya. İyi oluyor. Hızlı maçlar çok iyi oluyor. Hemen şöyle aldık. Kaleyi kapatabilirsem şöyle kaleyi kapattık. Aa, çok kötü kapattı. Çok az kapattı ve evet yenildik. Mükemmel. Ay, çok hemen maç yani dislike'a basıyorum. Bunu yapan kimse, her kimse ellerine sağlık olması kardeşim. Yani bunu da kim kim yani bunu beğenmiş de bu günün adaylarına gelmiş. Ondan sonra yani insanların mükemmel mükemmel haritalar yapıyor yani onlar gelmiyor gidiyor bunlar geliyor. Evet, karşıda Kit var, Shelly var. Bunlar bana counterlıyor. Yani mükemmel yani. Sprout gibi rahat bir karakter görmedim. O sırada solo Sprout beş kupa kazan. O zamanlar kastım ben bunu. O yirmi rank otuz maksimum otuz beş rank olduğu zamanlar yani. O zamanlar Sprout karakter kasmak soloda olmuyordu arkadaşlar. Ancak Edgar Medgar geliyordu. Şimdi yani öyle de ama şimdi biraz daha kolaylaşıyor. İnsana çabuk oluyor. O zamanlar kasmak zor değildi be. Ne zamanlardı ya. Kasamıyordun. Giriyordun maça. E, atıcı diyorum. Kit geliyordu. Edgar geliyordu. Sonra mesela atıcılarda daha Dynamite geliyordu. Bir stun atıyordu çaldan sana. Kalıyordun öyle. Ee, yani öyle zamanlardı ya. Gitti o zamanlar, o zamanlar metası kaldım ya şimdi. Şimdi herkes Edgar Finks oynuyor. Bir de şey Kit falan. O zamanların iyi metalar vardı. Bu arada arkadaşlar ben böyle konuşuyorum. iki bin yirmi birin oyuncusuyum. iki bin yirminin oyuncusuyum. Yani merak etme, iki bin yirmi üçte başlamadım bu arada. Ben iki bin yirminin metalarına bahsediyorum. Ben de vardı o zamanlar metada, hatırlarsanız P M Rico falan kasıyorduk ya. Aga be o zamanlar. Çok büyüdüğümü fark, fark edersin ya artık o yani o durumdayız. Yani iki bin yirmiden bu yana bu yana yani Brawl Stars oyunculuğu elli bin kupa falan filan. Yani. Neyse. <laughs> Yine ben eskileri dal şeklimiz. Ee, evet şöyle. Ee, tamam.
Aynen kanki, gol atarsın. Aynen. Aa, ben yanlış yıldız gücünü seçmişim. Aga be lan. Evet, yıldız gücünü yanlış seçmemin nedeninde ve golümüzü de şu anda yiyoruz. İlk golümüz hayırlı uğurlu olsun. Maçın ilk golü. Buradan sonra maçı çeviremeyiz. E, iki maç yenildik. Ben bundan önceki videoda şu ağzımı açtım dedim. Kostüm deneme videoları uğurlu güldü. İki maçın ikisine yeniliyoruz. Bak şu ağzımı açtığım anda gitti. Seri bozuldu. Evet, Kit de ikinci gol atamadı. Aa, çok büyük hata. Neyse arkadaşlar. Ee, çok da yani maçı yen, yenildik. İyi haritaydı. Dislike'a basmayacağım. Ee, evet arkadaşlar. Maçı yenildik. Ee, bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.